Allah Celle Celaluhu verecek bir şey ve Allah Celle Celaluhu'den bir şey olacak ve Allah Celle Celaluhu'den bir şey var benim güzel kardeşlerim. Bir şekilde yaşayacaksınız ve göreceksiniz. Bu sizin için önemli. Bunu anlamayacaksınız. Çoğunuz anlamayacak. Çünkü öyle diyor ki çoğu anlamayacak diyor ve çok üzülüyorum. Ve gece gündüz bütün her şeyi riske ederek. Yoksa bakın bir şey mi bekliyorum sizden? Hayır, ben bir şey veriyorum. Ben kendimi riske atıyorum. Yani benim yaşayıp yaşayacağım her şeyin fazlasıyla var. 10 bin tane bir kuşun, 10 bin tane bir hayvanın yediğini değerli kardeşler siz verseniz de bir günde bir kamyondan fazla yemiyor. O hem böyle buğday değil yani, bir kamyon buğday olsa çok basit bir şey yani. Hani 5-10 bin lira verirsiniz alırsınız ama her birisi ince ince insanların yemediği meyveler, sebzeler, bir şeyler yiyorlar yani. Hani bunun maliyetleri nedir? Yani bu adam bir şeyleri aşmış ve hiçbir şeye ihtiyacı yok benim güzel kardeşlerim. Sadece size bir şey anlatmaya çalışıyor. Ümmetim 73 fırkaya ayrılacak diyor. Bir tanesi kurtulacak. Hepsi diyor bidatlara uyacaklar. Yani bugün şucuyum bucuyum diyen insanlardan ne fayda vardır yani? Allah Celle Celaluhu size bir şey göstermek istiyor. Nasıl göstersin size? Bunu nasıl göstersin? Binlerce temiz insan haykırıyor. Hastalıklarımızdan iyileştik. Binlerce insan diyor ki biz namaza başladık, örtündük. Adam diyor ki domuz satıyordum. Ben artık satmıyorum diyor. Faizden ev almışım kaç tane İngiltere'de, Türkiye'de hepsini diyor hediye ettim diyor. Bunu kim yapacak ya? Adam sen bunu müftüye götürsen müftü yapıyorum dese benim güzel kardeşlerim yapmaz yani. Allah'ı inkar eder, gene bırakmaz o kadar milyonluk şeyleri, servetleri değerli kardeşler. Teslim olmuş bir insanlar bir şey anlayabiliyorlar yani. Bakın iyice dinleyin o yüzden. İyice izleyin. Bu devam edecek yani değerli kardeşler. Bu devam edecek. Yani kim istese kim istemese Allah Celle Celaluhu bunu devam ettirecek ve büyük bir olaylar olacak ve yer yerinden oynayacak değerli kardeşler. Hiçbir şey bilmiyoruz. Sadece unutturmuşlar bize. Sadece gözlerimizi boyamışlar. Sadece bazı şeyleri saklamışlar değerli kardeşlerim. Çok net bir şekilde takip edin. Şimdi bakın ben dayak yesem dayak yedim derim. Dayak attımsa dayak attım derim. Yayında herkes diyor ki evet ya adam orijinal olduğu gibi beni şu insanların çoğu buralara bağlanamıyorlar. Çünkü az önce bağlıyorum mesela bilmiyorlar. Bu TikTok falan bizim yerimiz değil burası değerli kardeşler. Bir giyinme göre bir şeye göre düşünmeyin. Dünyanın ben her yerinde geziyorum. Her masalara oturuyorum. Büyük masalara oturuyorum. Yaptırımlarımı çoğaltıyorum. Dünya üzerinde Müslümanlara zarar gelmesin ve onlara sahip çıkabileyim diye her türlü çevremi maddi manevi güce doğru ulaşıyorum. Ve Allah Celle Celaluhu yolunda hepsi feda olsun yani. Değerli kardeşler hiçbir önemi yok. Ama Müslümanlar anlamıyor. Ben var ya bir başka milletten çıksaydım, bir başka milletin içinde olsaydım çok daha kolay anlatabilirdim arkadaşlar ya. Müslümanlar birbirlerinin hep daha mı çok düşmanı acaba? Daha mı çok kötü bir şey yani? Anlayamıyorum buralarını. Kimseyi de kırmak istemiyorum benim kardeşlerim. Ya Allah Celle Celaluhu hepimiz için her şeyin en güzelini hayırlısını nasip etsin değerli kardeşlerim. En hayırlısını hepimize Allah'ım nasip etsin.
Tam dinleyin ne anlatıyor insanlar. Yani burada konuşulan bir şeye acaba abartı olursa orada yemin ettiriyorum. Diyorum ki Allah Celle adına yemin et. Ne konuşuyorsun, ne yaşıyorsun? Az fazlasını konuşsa onu hattan düşürürüm. Benim kardeşlerim. Yani olduğu gibi konuşmalı. Az eklese, az bir şey yapsa bunlar konuşamıyorlar bile gerçekleri. Hele şöyle sizler gibi böyle pıtır pıtır bu hatlara girip internetlere bilmem nerelere falan filan yapsalar değerli kardeşler yıkılacak her yer ama bizimkiler. Bakın orada benim sayfanın altına bakın. Diyor ki, kör gözü açılıyor. Gözünün önünde böyle göz bebeği yerine geliyor. Aa, ölecek insanlar ayağa dikiliyorlar binlercesi. Yani o Eskişehir'de iyileştiği gibi, başka yerde iyileştiği gibi binlerce insanlar iyileşiyorlar. Sadece dediğimizi dinleyin, estağfurullah söyleyin ve ilk önce temizlenin. 40 gün estağfurullah sonrasında bu yayınlar çıkacağız. Buradan başka platformlar hep beraber istişare yapacağız. Burada sesimizi kesmeye kalksalar, bilmiyorum o Facebook ya da ne bileyim başka Instagram gibi bir şeyler bir şey bulacağız yani. Ya da ben başka yazılımcı yapan insanlar tuttum, dedim ki bir yazılım yapın ve dünyada bizi kimse engelleyemesin. Bir özel bir yazılımdan konuşalım ve herkes buna katılsın gibi şeyler yapıyoruz. Hiç durmadan benim kardeşlerim. Yani neden? Çünkü bunu engelleyemezlerse onların sonu gelecek değerli kardeşler. Kimin sonu gelecek? Dünyayı yönetenlerin. Kimin sonu gelecek? Deccaliyetin, Allah'ın düşmanlarının, bidatçıların, Rabbisinin sevmediği insanlar. Allah Celle'nin sevmediği, sizin onu baktığında o bu herhalde şeyhtir dediğin bazı insanlar, Allah Celle'nin sevmediği bazı bazı insanlar. Benim güzel kardeşlerim. O yüzden bunu çok net bir şekilde dinleyin. Allah Celle Celaluhu'dan isteyin. Ya ben bir şey gördüm, şu hocaya sorayım. Hoca dediğiniz, lise okuduysanız 2 sene daha okuyun. Siz hoca olacaksınız. Benim güzel kardeşlerim, siz hoca olacaksınız. Yani hocalık böyle bir şey. 2 sene 5 sene internetten çalışın, hoca olursunuz. Sorarak değil, şuna sorayım, buna sorayım. Sen Allah Celle Celaluhu, Allah Celle Celaluhu öldün gittin. Diyeceksin ki ya ben böyle bir şey gördüm anlayamadım, Allah'ım suçum yok. Allah Celle sen sormayacak mı? Kulum hastayı kim iyileştirebilir? Bu adam mı iyileştirdi hastayı? Benden bir emare olduğunu görmedin mi kulum? He? İnsanı kim hidayete vesile olabilir? Kim hidayete erdirebilir? Binlerce insan, adam hiçbir şey konuşmuyor. Herkes namaza başladım diye haykırıyor. Kim bu adamları yola getirebilir dediğinde. Bunları nasıl inkar edeceksin? Hiçbir şey bilmedin kulum. Gittin Allah Celle Celaluhu'na. Hiçbir şey bilmedin. Senin bir Rabbin yok muydu? Ellerini kaldırıp Allah'ım ahir zaman nebisinin yüzü hürmetine bu adamda Allah Celle bir şey varsa beni bu işi anlat ve bu işin içine bulunayım. Yoksa da beni bu işten uzaklaştır.
Kurtar beni. Değerli kardeşler, böyle bir şey söyleyin. Böyle bir dua edin ve doğrusunu bulun. İçli bir şekilde 40 gün dualara katılan kurtulacak, bulunamayan kurtulamayacak ve dünya üzerinde çok büyük hazırlıklar yapıyorlar. İnsanlığın sonunu getirmek adına bu aşılarla, bir şeylerle, virüslerle getiremediler. Daha yenileri geliyor. Daha büyük savaşlar, daha büyük yığınaklar yaptılar. Kendileri sığınaklara saklandılar bile. Yer yerinde oynayacak değerli kardeşler. Orada birileri yazıyor, birilerinden öğrenmiş. Şu dili bana söyle, şöyle olması gerekiyor, kendi bilmemesi gerekiyor. 3 tane kelime öğrenmişsiniz az önce Dük'ün söylediği gibi. Tamam mı? Herkes hoca kesilmiş, herkes bir şey biliyor. Ben öyle olmak da olmuyor. Siz bana söyleyin, hastayı kim iyileştirebilir? Bir insanın üzerinde ya bütün yazıları kim yazabilir? Ayda bir resmi kim çıkarabilir? Bu kadar bir sevgiyi kim verebilir? Ve en iyi olan, en temiz olan, en düzgün olanlar, tamam mı? Aşık oluyorlar, kalıyorlar, bir şey yaşıyorlar. Şeytanlaşmış olanlar anlamıyorlar. Temizlenmiş olanlar bir şey anlıyorlar. Neden böyle acaba değerli kardeşler? Yani iyi olan iyiyi seviyor, kötü olan kötüyü seviyor. Bunun yüzünden, o yüzden bir şey yazmayın. Bakın orada birisi diyor şöyle böyle. Emin olun bakın şimdi bir tane orada hoca cübbeli mübbeli bir diyor ki benimle uğraşmayın, benimle uğraşan şöyle bela yaşıyor falan diyor. Böyle demiyorum. Bakın vallahi billahi her yazdığınız bir eksik bir şey yazsanız, başka bir şey yazsanız, aykırı konuşsanız çok büyük zarar görürsünüz yani. Ve defalarca bu kardeşler gördüler, biz sadece size üzülüyoruz yani. Sadece anlayabilirseniz anlayın, anlamıyorsanız geri çekilin, sadece izleyin. Kenarda kalın. Yani bugün siz bir peygamberimiz çıktığı zaman da olsanız Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, ona bir hakaret etseniz, onun karşısında olsanız siz Allah Celle'nin karşısındasınız yani. Anladınız mı? Daha siz artık daha iyi niyetli kabul edilmiyorsunuz bu işte. Çok büyük bir olay yani bu. Benim kardeşlerim. Bu bir tipe göre bir şeye göre değil. Bir tipe göre de olsa benim kardeşlerim Allah Celle'nin izniyle 1000 tane hadisle karşı karşıya getirdiğinizde bunun dışına çıkın bakalım. Bundan başka bir şey var mı yani olayda? Hiçbir şekilde yok. Sadece lafında değil. Hangi tarihte, nerede olacak, ne şekilde, ne yaşanacak, ne yapılacak hepsi harfiyen yazılmış. Ya yazılanlar yanlış, ya adam yanlış, ya bu adamlar yanlış, ya bütün temizler yanlış yani. Değerli kardeşlerim, hayır, Allah Celle'den büyük bir olay var ama estağfurullah söyleyen, düzgün bir şekilde usul usul yaklaşan, Allah'ın bir güzellik varsa bana da anlat diyen, bildiğini unutanlar, bugüne kadar yanlış bilgiyle yüklenenler, temizlenip bildiğini unutup tekrardan hiçbir şey bilmiyormuş gibi ben biliyorum şöyle birisinden bir şey duymuş, iki tane kelime onu yazıyor oraya. Komiksiniz kardeşler. Çok büyük bir şey var. Yani hepiniz bir anda alim kesilmeyin. Sadece anlamaya çalışın ve Allah Celle'den isteyin. Çok ciddi bir zaman ne sizin için ne olmuş olabilir? Ne olmuş olabilir bilmiyorum. Yorum yapma, iste. Tam ne istedin orada? 40 gün temiz yaşadın, estağfurullah söyledin. Araba almak istiyorsun. Kaç paralık araba almak istiyorsun?
Ya ne bileyim 1 milyonluk, 5 milyonluk, 10 milyonluk alamadın mı? Gel ben alacağım sana. Eğer sana buradan çıkmadı mı? Daha ne istiyorsun ya? Adam o kadar net konuşuyor. Çok büyük konuşuyor. Neden? Çünkü sizin kurtuluşunuzu istiyorum. Hepinizin cennete gitmesini istiyorum. Ama maalesef ayette de böyle yazmıyor ve Allah Celle böyle söylemiyor. İnsanların ve cinlerin çoğunu cehennem için yarattım diyor. Bakın ayete. Yazın internetten bu ayeti çıkartın. Anladın mı? Yani çoğu insanlar neden? Çünkü az önce anlatıyordum. Bakın burada anlamanız için. Ben kendim değerli kardeşler, hakkınızı helal edin, laftan lafa geçiyorum. Kendim